Peygamberimizi ve Kur'an'ı doğru anlatan, güzel anlatan, İslam'ı yaşamış bizden önceki bu işin ehli, alimlerin görüşlerinden sapmak bizi de sapıtır. Değerli kardeşlerim, çünkü yani biz şununla nerede buluşabiliriz? İsa Allah'ın oğludur. Hazreti Meryem de Allah'tan bir parça doğuran kadındır diyorlar. Haşa. Allah korusun. Bu, bu inanış, bu fikir bir Müslümanda olamaz. O fikirde olanlar ahirette onun hesabını verir. Biz İslam'a göre inandığımız için biz de kendi inandığımızın hesabını veririz. Biz Hazreti İsa'nın çarmıha gerilmediğine inanırız. Allah Hazreti İsa'yı çarmıha germek istediklerinde o azgın topluluk, Allah Hazreti İsa'yı onların aralarından çekti, aldı, göğe çıkardı. Onlar Hazreti İsa diye İsa'yı ihbar eden münafık Hazreti İsa'nın yerine çarmıha gerildi ve o hakikaten öldü. Hazreti İsa ölmeden önce annesini kime emanet etti? Hazreti İsa Aleyhisselam'ın arkadaşları vardı, havarileri. Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor. İsa'ya iman etmiş Müslümanlar. Nasıl hani bizim peygamberimizin ashabı var ya sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Ebu Bekir gibi, Hazreti Ömer gibi, Hazreti Osman gibi, Hazreti Ali gibi radıyallahu anhum. Allah hepsinden ebediyen razı olsun. Onlar gibi nasıl ki Peygamberimizin zamanındaki Müslümanlar var, Peygamberimize omuz veren, İslam davasına güç veren, destek veren, havariler de Hazreti İsa ile birlikte mücadele eden kahramanlar. Allah onlara rahmet eylesin. Allah'ın selamı onların üzerine olsun. Cenab-ı Hak bizi onlarla cennette komşu eylesin. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın havarilerinden Yuhanna. Yuhanna hem Hazreti İsa'dan sonra en uzun yaşayacak havarilerdendir. Hem de Hazreti İsa'nın bu zalimler Hazreti İsa'yı çarmıha germe kararı alıp her yerde Hazreti İsa'yı aramaya başlayınca İsa Aleyhisselam arkadaşları içerisinde annesi o anda İsa peygamberin elli yaşındaydı. Meryem anamız daha elli yaşında genç bir kadın. Yani çok yaşlı değil. elli yaşlarındaydı Hazreti Meryem.
Hazreti Meryem'i Yuhanna'ya emanet etti. Yuhanna, Hazreti Meryem'in bundan sonraki hayatı da ilginç. Yani hem Hazreti İsa göğe kaldırılacak, İnşallah yine inancımıza göre Hazreti İsa kıyamet kopmadan önce dünyaya yeniden gelecek. İslam'a göre dünyaya adaleti yeniden hakim kılacak Hazreti İsa. kırk gün müdür, kırk yıl mıdır, ne kadardır bilmeyiz onun iktidar süresi, hükümranlık, yeryüzündeki adaletle kıyamet kopmadan önceki büyük alametlerden Hazreti İsa'nın gelmesi. Hazreti İsa Aleyhisselam Deccal denilen zalimle de mücadele edecek ve ona galip gelecek. Hazreti İsa Aleyhisselam kardeşlerim göğe kaldırılınca annesi Meryem'i Yuhanna'ya emanet etti. Yuhanna daha sonra İsa Peygamberimiz göğe kaldırıldıktan sonra yüzyıllar boyunca Hazreti İsa'ya düşmanlık devam etti. Öyle Hristiyanlar, o günün Müslümanları yani. O günün Hristiyan olup Müslüman olan, İsa'ya iman eden ateşi elinde tutmak gibi bir şey. Cahil, kaba ve iktidarı elinde bulunduran kral, imparator çok hain ve merhametsiz. Nerede bir Müslüman görse öldürüyor, işkencelerle öldürüyor. Onun için Hazreti İsa'nın havarileri çeşit çeşit diyarlara gittiler. Mesela bizim İzmir'deki Efes, Yuhanna geldi orada yaşadı. Hristiyanların bir grubu şuna inanır: Hazreti Meryem oğlu İsa peygamberimiz tarafından Yuhanna'ya emanet edilince Hazreti Meryem'le beraber onun bakımını üstlenen, peygamberinin anasına ölünceye kadar bakma sözü veren, diyelim ki bizdeki Hazreti Ebu Bekir'e benzeyen, Hazreti Ömer'e, Hazreti Osman'a, Hazreti Ali'ye benzeyen Yuhanna Hazreti Meryem'i aldı bu tarafa, bizim Ege'deki ta Filistin nere? Dikkat ediniz. Efes topraklarına geldi. O zaman ora bir medeniyet merkezi. Hazreti Meryem'in orada öldüğüne inanılır. Onun için Hristiyanlarda bazı gruplar hacı olmak için Efes'e gelirler. İzmir Efes'e gelirler. Orada hacı olmaya gayret ederler. Onların inancında. Ama bu konuda güzel araştıran hocalarımız olmuş. Ben doğrusu Diyanet Vakfımızın İslam Ansiklopedisine baktım. Meryem Anamızın hayatıyla alakalı. Orada çok güzel bilgiler de var yirmi dokuzuncu ciltte. Kardeşlerim, Hazreti Meryem Kudüs'te yaşadı. Yani mantık olarak tarihin akışı içerisinde Hazreti Meryem'in elli yaşından sonra Yuhanna ile Efes'e gelmesi mümkün görünmüyor. Bu da bir görüş. Ama bizim katıldığımız ve doğru gördüğümüz görüş Hazreti Meryem'in Kudüs'te yaşadığı ve Kudüs'te öldüğüdür. Doğruya yakın olan görüş bize göre budur. Hazreti Meryem anamız Yuhanna ile yaşamıştır. Yuhanna Efes'e gelmiştir. Orada yaşamıştır. Ama Hazreti Meryem'le bir müddet Kudüs'te yaşayıp Hazreti Meryem vefat edince Kudüs'te Beyt-i Makdis'e altı mil zaten İsa'yı doğurduğu Beytüllahim, Hazreti Meryem anamız demek ki mezarı, kabri bizim inancımızda Kudüs'te. Mekke ve Medine'den sonra bir Müslüman için yeryüzündeki en kıymetli toprak Kudüs'tür. Orada hakikaten kardeşlerim hem Hazreti İsa'nın o topraklarda doğumu, Hazreti Davud'un mücadelesi, Hazreti İsa, Süleyman'ın Beyt-i Makdis'i inşası, Hazreti Musa'nın mücadelesi, bütün o Filistin toprağı, Mısır ve Kudüs hakikaten Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen büyük peygamberlerin hemen hemen hepsi o topraklarda yaşamış. Onun için Müslümanın aklının bir ucunda hep bir Kudüs şuuru olmalıdır. Kudüs'ü size unutturmaya çalışanlara dikkat edin. Kudüs, Müslümanların vazgeçilmez mübarek topraklarıdır. Müminler ve Müslümanlar Kudüs noktasında, çünkü bütün peygamberler hepimizin peygamberidir. Yani Hazreti Musa bizim peygamberimizdir. Hazreti İsa bizim peygamberimizdir. O yönüyle kıymetli kardeşlerim, Hazreti Meryem anamız Kudüs'te yaşamış ve Kudüs'te vefat etmiş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.